Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. yirmi üç Nisan N B A tahminleri. Alem Adam ile İddialıyız kanalı arkadaşlar. Arkadaşlar <coughs> güzel gidiyoruz aslında da yine yanlış seçimler yapıyor arkadaşlar. Bazı cins yorumlar var. Amma çok ağladın ya. Direkt maçı versene ya falan filan. Ya sanki benim babamın oğlu veya patronummuş gibi. Hemen kanalda engelliyorum arkadaşlar. Bir daha yorum yapmasın. Bizim böyle adamlarla işimiz olmaz yani. on T L basacak kupona. Bizi burada esir alacak. Boş verin geçelim gitsin. Direkt kanalda gizliyorum arkadaşlar. Troll olan hesapları da kafayı takmıyorum artık. Onları da direkt kanalda gizliyorum. Şimdi artık yorum da yapamazlar. Arkadaşlar mesela bakın dün vermiş olduğumuz maçlar bunlar. Phoenix rahat rahat üst geldi. Oklahoma bir tane alt maçı almıştım. iki yüz otuz sekizde bitmiş. altı sayıyla üst olmuş bu maç. Yani bir takipçim de aferin ona, buradan aferin veriyorum. Abi bu Indiana'yı ben üst oynayacağım dedi. Tamam, güzel görüş, bravo. Ama ben bunu neden alt aldım? O K C takım değil. Fazla sayı atamayacağını hesapladım. E ama o da gitti Indiana'ya ayak uydurdu. iki yüz otuz sekiz normalde alt içerikli bir maçtı. O maç alt bitmedi arkadaşlar. iki yüz otuz sekiz sayıda kaldı galiba. altı sayıyla mı dört sayıyla mı ne üste taşındı ama O K C ben sayı atamayacağını tahmin ettim. Indiana fazla yedi yani O K C'den. E, Cleveland Chicago <laughs> geldi. Bu maçta üst olmazsa dedim N B A'den ben daha bahis almam ya. yüz bir atamıyorlarsa elli sayı elli, elli sayıyı atamıyorlarsa yani Euro Lig'de bile elli sayı oluyor ya on dakikada. Bunlar on iki dakika oynuyor. He bir de şunu söyledim. Cleveland kendi sahasında olduğu için olur. Tam kadro. Eksiği yok, gediği yok. Chicago saçma sapan bir birinci periyot oynadı. Cleveland'ın sayılarını izledim sadece. Bu maçı canlı canlı izledim ben arkadaşlar. Chicago Bulls on iki dakikada on iki sayı attı arkadaşlar. Dakikada bir sayı. Birinci periyot böyle bitti. Yani böyle bir saçmalık yok ya. Vucevic, Mucevic. Tıraş. Daha sonra ikinci periyotta toparladılar da Allah'tan. yüz bir sayıyı geçtiler. yüz beş mi oldu? yüz sekiz sayı mı ne oldu da geldi yani. Houston, Utah. Bu da bir takipçim oynamış. Maçı da canlı izlemiş. Instagram'dan yazıp durdu. Cevap verebildiğim kadar verdim.
Birinci periyot altmış bir sayı oldu. Çok rahat yüz dokuz sayı çıkacaktı. Yani aşağı yukarı altmış bir sayı, kırk dokuz atmaları gerekiyordu. yüz on oluyor. kırk üç sayı attılar arkadaşlar. yüz dört sayıda, e, yüz dört sayıda bıraktılar bu Houston Utah maçını. İkinci yarı ince ince hesaplar döndü. Normalde çok rahat geliyordu. Yani beş maç verip dördü geliyordu. Bu Houston Utah ve alt maçımız gelmeyince beşte üç yaptık. Clippers Memphis. Zaten Memphis'ten dolayı ben her zaman üst alırım ilk yarıları. Clippers'ta Kawhi yokmuş, o yokmuş. Önemli değil. Memphis. Memphis maçları genelde ilk yarıları ben üst alırım arkadaşlar. Yani. Bundan dolayı bu beş maçta verdik. üçü geldi arkadaşlar. Oynayanlar var. Kazananlar da var. Kaybedenler de var. beş maçı alanlar var. Kaybedenler var. Yani var Allah var. Biz ne yapıyoruz? Ha, ben bir de kendi sistemden de verdim yani arkadaşlar. Mesela dün Dallas maçı bir anda aklıma yattı. Dallas maçını aldım. Alın mesela, evet bu. on iki kişi oynadı kuponuma. Yani kişi başı biner T L falan almışlar. on iki bin T L falan kazanmışlar arkadaşlar. Yani ben ufak meblağ bastım ama onlar büyük meblağ basmış. Kazanmışlar. Bana benden daha çok güveniyorlar. Hepsine teşekkür ediyorum. Güle güle harcasınlar. Yani Cleveland, Chicago'yu, Philadelphia'yı üst ve yanına Dallas'ı aldım. Dallas'ta Porzingis var, Doncic var. Yani karşı tarafta da tam kadroydu arkadaşlar. Detroit de tam kadroydu. Eksi yedi olsa Detroit Dallas maçını da almayacaktım. Ama bu da çok rahat üst oldu arkadaşlar. Ben bu üçlü kombin yaptım. Yani bir şekilde yine kazandırmayı başardık N B A'den arkadaşlar. Kolay bir lig değil. Her zaman söylüyorum. Yani sohbetimizi seven varmış, sevmeyen varmış. Direkt sadede gel diyen böyle kaba saba tipler de var. Yani ben onları direkt engelliyorum. Bak yine baştan söylüyorum. Sarıp sarıp duruyorum. Ben biraz yani mütevazı adamız ama bazen de bu tip adamların kabaca konuşmalarına takıntı haline getirebiliyorum arkadaşlar. Yani pire için yorgan yakan tiplerdenim herhalde ben de. Yani fazla lafı uzatmayayım madem öyle. Ama en azından yani burada bir video yapıyoruz, paylaşım yapıyoruz. Yani iki dakikalık videoyu atıp da maçlarımı mı göstereceğim yani? En azından sohbet yapıyoruz. Burada mesela Instagram'a gelmiş arkadaşlar var. Onlarla sohbet kurduk, muhabbet kurduk. Grup kur abi diyorlar. E olabilir, onu da düşünebiliriz. Kesin kazanacak bir yani gruplar oluşturursak biz de kazanırız arkadaşlar. Siz de kazanırsınız. Sıkıntı yok. Senelerin alem adamı. N B A'in üstadı diyorlar.
Hiçbir şeye bakmadan açılan oranlardan ben maçın ne biteceğini, ne yapacağını bilen, kestiren adamlardanım. Ha, daha sonra eksiklere, sakatlara bakıyoruz, kafamız karışıyor. Ters ters sonuçlar çıkıyor. Yani aslında dünyada basılan bahis miktarlarını da görebilsek çok harika olacak ama onu bize göstermezler. Gösterirlerse N B A'in büyüsü kaçar. Ondan dolayı neyse ben fazla uzatmayayım. Bugün N B A'den fazla da maç yok. Yarın da yirmi üç Nisan. İnşallah gelir kombinimiz de. Biz de yirmi üç Nisan bayramında biz de seviniriz arkadaşlar. Yani yarın tatil. Dışarı çıkılmayacak herhalde. Herkes evlerinde. Yani yirmi üç Nisan'ı gönül isterdi ki dışarı çıkıp yani bu güzel havada hep birlikte kutlayalım. Ama pandemiden dolayı maalesef izin verilmiyormuş. Herhalde evlerimize tıkanıp kalacağız arkadaşlar. Şimdiden yirmi üç Nisan e, Egemenlik Bayramı'nı, Çocuk Bayramı'nızı hepinizin kutluyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim sadede fasulyenin faydalarına arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar ben bu iki maçı seçtim. Katılırsınız veya katılmazsınız. Zaten bülten kısıtlı. Bu Boston Phoenix maçı birinci yarı yüz beş buçuk üst aldım arkadaşlar. Rahat rahat olması lazım yani. Açıklardan sakatlara baktım. Kemba Walker yine bir numara çeviriyor. Maç saati belli olacak diyor. Alt alırız gider maç saati oynar. Üst alırız gider maç saati oynamaz. Artık orası bilemiyorum arkadaşlar. Benim bu maçtaki görüşüm yüz beş buçuk üst. Chicago Charlotte maçı da toplam sayı toplam sayıdan aldım. iki yüz altı buçuk üst aldım arkadaşlar. Chicago kendi sahasında atacaktır. Cleveland'dan bol bol sayıları yedi dün akşam. Ee, yani bugün de acısını çıkartacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Charlotte de altta kalmaz arkadaşlar. Yani ben yine bunların eksine gediğine bakmadım. Ben onlara baktığım zaman çok ters etkileniyorum arkadaşlar. Daha sonra bench'ten gelen, yedek kulübesinden gelen oyuncunun nasıl bir performans göstereceğini <laughs> analiz edemiyorum. Neden analiz edemiyorum? Bu bench'ten gelen, yedekten gelen oyuncu zaten fazla süre almamış. Yani adam belki sezon ortasından beri on iki dakika süre almış, iki reboundla oynamış, dört sayıyla oynamış. E şimdi bu maçta oynayacağı zaman yirmi yirmi beş sayı atar. Ondan dolayı ben eksiye, sakata, cezalıya bakmadan takım analizlerinden, takım istatistiklerinden benim bu geceki N B A seçimlerim bu iki maç arkadaşlar. Yani böyle iki maç, iki maç da <clears throat> güzel. Böyle gelirse böyle de devam ederiz arkadaşlar. Kasamızı katlaya katlaya gideriz. Yani benim N B A seçimlerim bu. Fazla konuşmaya da gerek yok. Şimdiden hepinize bol şanslar, bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Yani bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kal diyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.